Merhaba arkadaşlar. Şöyle dövme silim göstereceğim şimdi size. Ee, dövme şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Anlık bir acı verebilir. Elin üstünde olduğu için. Çünkü elin üstüne de geliyor. Şimdi gölgeli bir çalışma olduğu için iç kısımları iç kısımları tamamen daha ilk seansta çıkar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekildedir. Dokuya asla zarar vermez. Hiçbir etkisi yoktur. Dövme silimde kanama olursa iz kalır. Silen kişi tarafından eğer kanama yapıyorsa bunda iz kalacağı anlamına gelir. Çünkü dokuyu çok zor iyileştirir. İkinci seansta da işlem yapayım diye alırsa bu kez dokuda ciddi izler kalabiliyor. Ee, buradaki olayımız bizim biraz farklı dövme silimde. Nanoteknoloji cihazlarla dövmeyi silmek daha basittir. Çünkü dokunun daha altına inip oradaki boyayı kusturup tamamen parçalayıp bölebiliyor. Ve bu da seansları tamamen kısaltıyor, daha kolay bir hale getiriyor. Bakın gölgeli olan yerlerde direkt atmalar oluyor. Arkadaşlar popcorn etkisi ne diye soruyorsunuz. Popcorn etkisi mısır patlağı dediğimiz etki on dakika sonra kayboluyor. Dövme silik bir şekilde geri geliyor ama dövme bir hafta sonra açılmalara başlıyor. Krem sürdükçe e, yara oluşturmuyor. Amacımız yara oluşturmak değil dövme silerken. Herhangi bir kanama sonucunda yara oluşur. İlk seansta ortalama yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi bir oran gider dövmede. Yani dövme silim hakkında tüm sormak istediğiniz soruları e, Epiklinik sayfalarında bulabilirsiniz. Instagram, Facebook bu sayfalarda bulabilirsiniz. YouTube'da arayabilirsiniz. Bir videoya bağlı kalmayın, birçok video var, onları izleyebilirsiniz. Tamamen silim görmek istiyorsanız direkt bana gelebilirsiniz. Tamamen silim gösterebilirim bitmiş hallerini. Sen de uzun zamandır takip ediyordun herhalde beni.
Evet.
O yüzden. Peki acısı neye benziyor?
E, yaptırırken bu kadar acımamış.
Yaptırırken yani tarif etsen nasıl bir acı? Ben sana şey gibi diyeyim, o çakmak manyetörün hani elektrik çarparsın.
Ufak ufak ısırık diyelim.
Ufak bir elektrik çarpması gibi bir şey oluyor. Öyle ciddi bir şey yok. Dokuyu yakarsanız çünkü acı çekersiniz ve ertesi gün daha sonrası ciddi bir acı çekme, acı çekmeye neden olur. Cilt neye doyum veriyorsa arkadaşlar, bakın dövme silerken cilt neye doyum veriyorsa o kadarı silinebilir. Daha fazlası olmaz. Bu kez dokuya zarar verirsiniz. Bakın popcorn gitti. Şurası tamamen simsiyahtı. Bu kez ne oldu? O gölgeye döndü daha ilk seansta. Zaten bitmek üzere şu anki yapacağımız işlem. Çizgiler derindir. Çünkü kontür dediğimiz olayda çizgiler e, bir kere çekildikten sonra çizgi tamamen oluşmuyorsa ikinci tur atılabiliyor. O yüzden biraz daha derin olduğu için Çıkması biraz daha uğraştırabiliyor ama amacımız tertemiz silmek dövmeyi. Herhangi bir iz bırakmadan. Bakın hani biraz önce dedim size, olay şu. Bakın burası ten oldu. O pot pot da gitti. Üzerindeki içleri görüyorsunuz. İçler ten oldu. Arkadaşlar tamamen seanslar halinde kurtulabiliyorsunuz. Ama kısa seanslar, uzun seanslar değil. Çünkü amacımız seans uzatmak da değil. Kısa ve öz bir şekilde bitirmek, temiz bir şekilde ciltte keloid veya buna benzer cilt rahatsızlıkları oluşturmadan tertemiz, dokuya herhangi bir, bir kayıp vermeden tertemiz şekilde silmek. Cihaz satışlarımız da mevcuttur. E, direkt arayıp ulaşabilirsiniz cihaz için bana. Hatta e, cihaz için yazabilirsiniz de. beş tane ayrı cihaz veriyorum dövme silimle alakalı. Hepsi birbirinden farklı cihazlar. Tabii hepsinin yaptığı işlemler biraz farklı. Sadece dövme silim için olmayan cihazlar da mevcut. Bu kadar bekliyor muydun? Sonuç. Bakabilirsin. Şu anda gözle görünür ciddi bir kayıp oldu. Yani mutluysan ben de mutluyum. Tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dileriz.